Dostlar, necəsiniz? Bu gün sizlərlə birlikdə kutularımı açıram.
Hı hı.
qırxdan əlliyə qədər vicdanlı. Bizim ən şanslı kodumuz var, onu yazırıq.
Kod vardı.
Yəni, bu koordinat bunu işlədəndə çıxma olasılığı daha yüksəlir.
Ne kod var?
Dostlar, açırıq. Savaş kutulardan başlayaq. <gasps> Az qalsın mega kutu açırdım. Mega kutuyu sana saxlayacağım. Savaş kutuları açaq dostlar. Bitti savaş kutular, büyük kutular. Hadi bismillah. Hadi bir karakter, karakter, karakter istiyorum. Hadi bir karakter. Güç puanı onu da booster'e basak. Booster, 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 booster. otuz dört güç puanı booster'e ver. Booster'ı maxlayacağım. Sonra diğer karakterlere vereceğim. Dostlar, elli güç puanı daha. Bunu da booster'e vereceğim ve booster'in bin otuz beş güç puanı oldu. Ay hadi bismillah, mega kutu hadi. altı yazarsa karakter. Ne olar altı? Tüh, beş yazdı. Dostlar, karakter çıxaramadık. qırxdan əlliyə qədər biriktirdiyimiz kutulardan karakter çıxarmadı. Neyse, videomuz bu kadar idi. Sağdan soldan çıxın. Sağ olun və bay bay.